Sleeping Dogs'un 9. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde de hemen görevleri yapıp oyunu bitirmeye emin adımlarla ilerlemek istiyorum. Çiçek bozuğundan mesaj gelmiş. Po amca seni görmek istedi, hastaneye gel. Big Smile Lee, Tu Chin ve Aunt Jiang seni bekliyor. Tamam, gidelim. Bu arada Zülfikar isimli bir arkadaşımız bana şu sarı yerin neden görünmediğini söyledi. Türkçe yamadan dolayı görünmüyormuş. Ona teşekkür ederim. Gidelim bakalım.
What can I help you? Here.
Bir önceki bölümde aldığımız araba bu. Arabaların sınıfları oluyormuş.
When you need your parcels delivered fast and on time, you need Big Gate Shipping Company.
Galiba en iyisi A mı süperli bir şey de olabilir. Tam hatırlamıyorum.
With over 60 years of experience shipping valuables,
Güzel arabalar varmış yani. Bakalım gideceğimiz yer ne kadar uzakta. Şöyle nerede? Oo, bayağı uzakta bu amcamızı hastaneye götürmüştük. Oraya gideceğiz şimdi. Yolda bir tane taksi bulursam durdurup onunla gideceğim.
team is second to none. The Big Gate Shipping Company.
Yani oraya kadar yoksa gitmek istemiyorum.
Fast worldwide delivery.
Çok uzun sürer gerçekten. Taksi yok mu? Ya keşke oyunda taksi çağırma olsaydı ya. Ve işte taksi. 310 dolarımızı alacak yine ama. Baksana ya, bayağı yani bayağı çok <laughs> çok uzakmış. Mesela bu iyi olmuş yani. Kısa mesafede 310 saçma olmuş. Ama uzun mesafede 310. <laughs> Bu arada direkt göreve girdik. Para gitmedi mi?
Tradition calls for us to select a temporary chairman until you are well, Uncle.
Para gitmediyse <laughs> direkt göreve gidelim bundan sonra.
A man who would continue as you would wish.
Uncle Drew diyordum ya. <laughs> Uncle Po ölmemiş.
They were brazen enough to attack a wedding. We have to assume 18K will be coming after us.
I know that you are right. Wei, my boy.
Uncle, you're okay.
Thanks to you. Sister Jiang told me about the troubles between you and Big Smile Lee here. You must stop this fight at once. We must be united against our true enemies.
Yes, of course, Uncle Po.
Good. Parkmark, see to it that Wei is formally initiated. He's been a loyal foot soldier to the Sun Han Yi. It's time to make him a Red Pole.
İyi de biz oyunun başında ayak işçisi olmak istemediğimizi söyledik.
Your initiation is Young Leong. He has been selling to schoolgirls and was ordered to stop.
Şimdi resmi olarak ayak işçisi olduk. <laughs>
He switched to the 18K instead. Make an example of him.
Thank you. I will.
If any of your people have not been properly
Tamam, yine ayak işçisi olacağız yani. Bu bizi satanlara veya yamuk yapanlara gidip ders vereceğiz. Jackie'yi arayalım hemen. Bu oyunun sonunda ne olacak o kadar çok merak ediyorum ki arkadaşlar.
Jackie, it's Wei. Where are you?
Yani hiçbir fikrim yok. Şu olur mu bu olur mu diyorum ama hep bir soru işareti yani.
I got some news. I'm on my way over. We got an errand to run. See you in a few minutes.
Jackie'yi bayağı seviyoruz. Yani Winston öldüğünde de bayağı üzüldük. Neden acaba yani bilmiyorum. Ne olacak?
Söylemeyin tabii canım. Ben böyle soruyorum şimdi direkt sonunu yazıyorlar oyunun. Onu söylemeyin bak. <laughs> Çok merak ediyorum cidden. O merakta kalsın içimde. Yani. Aa, oo, bu nasıl bir araba ya böyle? İşte bunlar oyunun en üst arabaları, hani en üst seviye arabaları herhalde. İyi de oldu. Denk geldi, aldım. Bayağı da hızlı ha. Yani öyle yavaş bir araba değil. Hatta çok hızlı yani. <laughs> Bir öncekine göre. Bu arada biz Jackie ile masaj salonunda buluşacaktık değil mi? Aynen, masaj saunasında bir de. Oo Jackie. Oo Jackie Jackie. <laughs>
<laughs> Jackie, you're gonna love this.
What's going on, Wei?
Well, you're about to become a full member of the Sun On Yee.
What? Fuck me! <laughs> Are you sure?
<laughs> 100%.
Yeah, baby! <laughs> Fuck yeah!
Yazık, nasıl sevindi ya. Biz bu adamla var ya, bilmiyorum, işbirliği yapacağız bence.
Oh, don't worry about it, my man. It'll be your turn soon.
Ben böyle Jackie Ma'ya yamuk yapmak istemiyorum yani.
Jackie, you're making me a red pole.
Böyle oyunun sonunda Jackie Ma'yı tutuklarken bir sahne olsun istemiyorum.
Holy shit, Wei!
Jackie'yi sevdim. Ya Winston'ı o kadar çok sevmiyordum. Ne zaman gitsem başı belaya giriyordu. Ona rağmen
Well, Jackie, the dream finally comes true.
yani öldürüldüğünde üzülmüştüm.
No shit. Hey, Wei, don't think I don't appreciate it.
Nereye gidiyoruz bu arada şu anda?
I know it wouldn't have been possible without you.
No problem, Jackie.
Man, you want to get a massage before we go? My treat. Come on, man. Best way to celebrate. You won't believe what these girls can do.
Then he said that if I stuff my pants, extra.
1200 dolar mı?
So what did you do?
Ha, Jackie verdi, anladım.
I had to sell it twice afterwards, 大佬。
Kitty cat?
Sounds good.
So what's the problem?
Let's see what we can do, okay, yeah?
咁啊，every time he asked me for something, I push the price up. Once he had my nasty little undies in there, he couldn't talk 啊。
Gösteriyor mu masaj sahnesini? Göstermiyor diye hatırlıyorum. Aynen.
So what's this errand?
It's part of our initiation.
I went out with Jiu Mei the other day.
Yeah. Finally asked her out, huh?
Bu arabayla bile şu yanı verdim ya.
How'd it go?
Man, I made her laugh so hard.
Yavaş yavaş artık böyle çok çok iyi oynuyorum oyunu diyebilirim.
I read that somewhere, that if you make a girl laugh, she'll fall in love with you.
Zaten dövüş sahnelerinde de bazen dövüşmemek gerekiyormuş.
I think if you're funny, she'll fall for you.
Onu da Zülfikar söylemişti.
Same thing, isn't it?
Böyle binip kaçsan da oluyormuş yani.
Hey, where's Young?
Ama burada dövüşmek gerekiyor sanırım. Bu saygınlığımız dolduğunda, yani şu görünmeyen sarı yer dolduğunda herkesi tutabiliyormuşuz. Ama ben şu bıçağı alacağım. Çal keke çal. Ha bak şöyle olunca işte hani bizden korkuyorlar saygınlığımız arttığı için. Normalde şu canımızın yanında sarı bir yer var. Orası artıyor. Öyle olunca herkesi tutabiliyormuşuz. Gel. Of.
Hadi lan hadi. Allah Allah, ne gardım varmış ya. Ha adamlar mağlup et bak.
Hey, we need to talk to you.
Heh. 2 saattir dövüyorum.
Uncle Po sent us.
我冇嘢搞啊，我冇嘢做噶，唔好意思啊，唔好意思啊，
Öl be abi artık. Ne savunuyormuşsun ya. Yemin ediyorum var ya. Ha Jackie gir şuna, 2'ye 1 dalalım ya. Bak şimdi bakayım şöyle tutabiliyor muyuz?
我唔會做嘅，我下次唔做嘅。
Aynen tutabiliyoruz bak. Çete lideri değil de böyle boss deniyor bu tür görevlerde bu adamlara. Boss değil gerçi bu da. Ama iyi dövüşüyor ya. Oo, oo, oo. <laughs> Helal olsun Jackie, hiç beklemiyordum. Ben sıkacak sandım. <laughs> Of, süper sahneydi.
Jackie, let's go. Jackie, let's go. Come on. Let's move.
Adamsın Jackie. İşte ben şimdi bu adama nasıl yamuk yapayım ya?
Okay?
I don't know, man. I've never... Shit, Wei, I've never done that before.
I know. I know.
Was it?
Tören dediğin ne ya? Biz ne törenini başlatmayı? Cenaze töreni falan mı acaba? Acaba değil, büyük ihtimalle o ya, aynen. Çünkü Winston için bir cenaze töreni düzenlenmedi ya da düzenlenmiş bilmiyorum. Herhalde onu yapmaya gidiyoruzdur. Ne yapacağız başka? Ne töreni olacak? Aynen. Onun töreni.
Is it done?
Ya Rabbi.
Good, good.
Winston isimli kardeşimizin günahlarını affeyle ya Rabbi.
Brothers, from today forward, your lives will be forever changed.
<laughs> Yok lan, o değil ya.
Because today you are my brothers.
Cenaze değil galiba. <laughs> Ben baya ya Rabbi falan diye girdim.
We're bound to each other by blood, sworn to protect each other to the death if necessary. With our brotherhood comes duty. You will obey our leader in all things, and you will show your brothers respect always.
Geçiyorum.
With our brotherhood comes power.
Ya burada kardeşlik yemini tarzı bir şey ettirdiler galiba bize. Bakalım polis deneyimi artacak mı? Büyük ihtimalle seviye 4 olacak. Yüzen ev aldık. Haberden yüzen ev abi. Yeni bir evimiz oldu da umarım yine otele geri dönmeyiz. Böyle lüks bir yerde uyanalım artık. Raymond'dan mesaj geldi. Allah. Yine Raymond gıcık edecek bizi. Gidelim bakalım. Bir saat sonra buluşalım dedi. Hah, buluştuk.
I read your report.
I'm flattered. Was it a slow day or something?
Adamın böyle konuşması bile olumsuz ya, böyle nasıl diyeyim?
Pendrew is very impressed. I'm not gonna lie, I'm sort of impressed too.
<laughs> En sonunda umarım bununla bir girişiriz biz.
He wants you to dig around, see what you can find on Sonny Wo. Says it's a priority.
I read about him. I mean, he reps entertainers, dabbles in porn with allegedly some human trafficking mixed in. But why go after him? He's not Sun On Yee.
To bring down the Sun On Yee, we have to take down the people who support them, cut off their revenue sources, dismantle the network. This is how we hit them where it hurts. Sonny's revenue stream is massive, and a lot of it flows to Sun On Yee.
Bence var ya bizim yavaş yavaş fikrimiz değişiyor.
I'll see what I can do, Raymond.
Tamam polisiz ama yani o Sanonyi'ye, hadi Sanonyi neyse de bu Jackie'ye falan öyle çok yamuk yapasımız yok gibi geliyor bana.
By the way, you hear anything about Dog Eyes? He seems to have disappeared.
Haven't heard a thing.
Yani yavaş yavaş böyle fikirlerimiz değişiyor.
Oh, before I forget, Jackie Ma, we're taking him in.
Baksana Jackie Ma içeri alıyoruz dedi.
Jackie? From what I read in your reports, he'll be a good source of info, and it won't be hard to make him talk. We'll need you to set him up for us.
No. That makes no sense. He's nobody.
He's a criminal, Wei. You're a cop. I hate to be a broken record, but it sounds like you're getting attached.
I'm not getting attached. I'm not a fucking idiot, okay? He's part of my cover. He brought me in. He's the one who vouched for me.
Aynen öyle.
And now you're so high up, you don't need him.
Bak dedim değil mi? Az önce de ya bu sahne gelmeden dedim Jackie'ye yavaş yavaş ısındık, hatta
He's outlived his usefulness, so we're bringing him in.
I'm taking this up with Pendrew.
bayağı sevdik.
This came from Pendrew.
Taking him in accomplishes nothing, and it makes my job harder. I'm not doing it.
You don't have a choice, all right? It's a direct order.
Yeah? Direct order? Well, that's an order you can shove directly up your ass.
Oh. <laughs> Fıdı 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 fuck the police coming straight from the underground dedi. <laughs> Thug life yaptı. Nerede uyanıyoruz ya biz? Burası neresi?
We want the Red Poles, the lieutenants like Winston.
Open your eyes, Raymond. I am Winston.
I am Winston now, yeah.
That's what worries me. You're one of them.
Yine farklı bir yerde uyandık ama bu sefer bayağı güzel bir yerde uyandık. Şöyle ben bakayım. Jackie'yi ara. Ya Jackie girmesin içeri ya.
What the fuck? Jackie, how's it going?
Wait, man, good thing you called, man. I got something, man. This could be big for us.
You still got that plan you were talking about?
Yeah. You in? We could go tonight. Drop by my place and I'll tell you all about it. Oh, bring a car, okay? Mine's in the shop.
Bir arabayla Jackie'yi al, tamam. Jackie vallahi o yalnız burası bayağı güzel bir evmiş. Böyle balıkçıların olduğu yerde ev tutmuşuz galiba. Çok çok beğendim yani, böyle güzelmiş. Şuradan zıplayarak geçeceğim.
Do you live here? Why don't you have a pork bun in your hand?
You have a car in here? Here.
Vallahi sarı görevleri videoya çekmeden yapacağım. Çünkü videolarda sadece yeşil görevleri yapmaya çalışıyorum. Bu saygınlığım artsın. Bir klasımız yükselsin. Dur şu motoru alayım ben ya. Hatta motor, gerçi arabayla alacaktık değil mi? Öf vallahi. <laughs> Saygınlığım artsın, gidip şey yapacağım. Yeni yeni arabalar alacağım böyle. A kalite, B kalite, neyse artık en yükseği. Ben Jackie'yi motorla almak istiyorum. Olmuyor mu? Kennedy kasabasına doğru yol al. Hemen gidelim. Neredeymiş bakalım. Oo valla. Oyun yolculuk yaptırmayı... Lan, ne oldu oğlum?
Hey, Jackie.
Let's head to Kennedy Town.
Jackie'nin binmesini beklemedim mi ben az önce? Ben kendi okuduğum mektebin ya.
I'll explain on the way.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
So what's the plan?
Sıcaktan beynim eridi.
We're going down to the Whoa! Oh, shit! 18K are bringing in a big shipment of jewelry. Goods from a big heist they pulled in the States. I guess they'll figure it'll be easier to sell here.
Şu an hava çok güzel görünmüyor mu ya?
I hear it's good stuff.
Valla yol, araba falan çok çok güzel yani.
Diamonds, rubies. Could be a good payday.
Oyun ilginç bir şekilde yani o kadar bir GTA kadar yer istemiyor tabii.
Yeah, it could be.
GTA kadar iyi değil de yani.
You sure you want to do this? Maybe you should take a few days off.
Ne bileyim yine sistem gereksinimlerine göre çok güzel bir oyun bence.
I haven't been sleeping too well. Not since that thing.
Yeah?
Every time I close my eyes, I see that guy.
Ama şeyi unutmadan söyleyeyim.
Not that he didn't deserve it, I guess. It's just, man, I don't know.
Definitive Edition'ı haliyle yani bir nevi Next Gen olarak düşünebilirsiniz.
Sometimes I wake up and I have this bad feeling.
Daha çok grafik istiyor.
I've never had that before.
Ben şu anda bu Definitive Edition değil, normal halini internetten indirdim.
That's why I want this job. Low key, good pay. Whoa!
Definitive Edition'ı Steam'den satın alabilirsiniz. O da haliyle dediğim gibi daha çok grafik istiyor. Yani daha iyi grafik var onda.
Oh, shit!
Lan bir konuşamadım ya ben. <laughs> Onda daha iyi grafikler var, o yüzden daha iyi bir sistem istiyor.
Just wait till it gets darker.
3,5 saattir kurmaya çalıştığım cümle buydu.
Here, put this on. Yeah. Hey, wait. You ever think about what you're going to do after this?
After what?
All this, I mean, not exactly cut out for anything else, right?
I guess not. You always have options, Jackie.
You think so? I don't know.
Ben yine gözlüğü giydim değil mi?
The tools are in the van over there by the container.
Of ya, gözlüğüm şekil önümden çekil valla.
It's locked. No problem. There are heavy-duty tools in the shed just over there. You get the tools, I'll scout the containers. Meet me there when you have something to cut the lock, okay?
Normal davran. Kanka adam geliyor. Ne yapayım? Doğal davran. <laughs> Nerede adamlar?
So then she says to me, I don't do that on the first date.
What did you say?
I said, honey, nobody does it on the...
Hey, what are you doing here?
Garbage collection.
Oh, sorry, brother. Didn't recognize you.
Hey, who are you?
Hey, keep your voice down. I'm sneaking into that warehouse up there and you're making way too much noise. If you don't shut the hell up, I'll have to slit your fucking throat.
Oh, sorry. You won't hear me again.
Kilidi patlat. Lan bunu W, aha, A'ydı değil mi? Bir tane bölümde 2 saat uğraştım. O mouse'la gösteriyor ya arkadaşlar. O bir nevi oyunun hatası. En azından bilgisayar sürümü için. Mouse'la yapılmıyor ya. Allah Allah. Hadi son. Oh be. Oh. <laughs>
Yo, the jewels are in the van over there by the container.
Okay, this thing should cut through anything. Is anyone around?
Yeah, man, a couple of 18K guys.
Nasıl bu kadar dayanabilirsin ya? Ha? Pardon Jackie, pardon. Kamyonları araştıralım. Neyle araştırıyoruz? Kilidi kes.
Shit, Jackie, you sure they're here?
Yes, trust me, okay? What the? Wait! Man, go get them, Wei. Fuck them.
İyi, bu elimizdeki bitmiyor bari. Her kamyonu açtığımızda bir grup daha mı gelecek ya?
Damn it.
Eh? Try the next one, man.
Haydi oğlum bunda çıksın. Ki bunda çıkacak zaten. Başka var mı? Aa, sonda varmış bir tane.
Eh? Try the next one, man.
Bunda olmak zorunda şu anda. Hiçbirinde yok şu anda.
<laughs> Great work, man.
Ha, buradaymış.
We got him, Van Pokai. What the?
V'yi mi kaçırdılar? V'yi diyorum. V biziz lan. Ben niye V dedim? Jackie'yi mi kaçırdılar? Konuşamadım. Yakalarım ya. Motorla kolay bu işler.
Come on! Come on!
Hah, yakaladım.
Eat some asphalt, asshole.
Biraz asfalt ye. <laughs> Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Jackie! Jackie!
Eat this, Pokai!
Helal lan Jackie. <laughs>
How you like that, huh? <laughs> Cocksucker!
Adamım ya, ben Jackie'yi çok sevdim yemin ediyorum.
Let's go fence this stuff. It's the usual place. Fat Wallet Lamb Shop. Let's go. I'll be here without you, man. I know it.
Bak Jackie ile aramızda çok iyi bir bağ oluştu bizim.
I'll always appreciate it.
I should be doing a better job getting you back.
Yani biz bu adamı kolay kolay satmamalıyız diyeyim.
It's not too far away.
Satıyor olamayız demeyeyim de satmamalıyız yani.
I'm, thinking about a lot of things.
Tam şu an Thug Life gözlüğümü de takmışım ya. Keşke o dediğim sahnede taksaydım. Raymond'a Thug Life yaptık ya. Bitti mi görev? Hani kuyumcu? Jackie nereye gitti oğlum?
Çok basit bir görevmiş galiba. Hiçbir şey vermedi. Sadece bir deneyim verdi de o deneyim de yani.
Don't move. You're under arrest.
Aa.
Where are the others?
It's just me, boys. Just me.
Pendrew, you piece of shit.
Ulan Pendrew be. Ayıp be.
See,
Seninle konuşmam gerek. K bar içindeki Soho'da buluşuruz. Yoğun bakım. Dün yoğun bakım. Dur bir dakika, bir şey yapacağım, öyle kapatacağım bu bölümü. Bu bölüm biraz kısa olacak. <laughs> Çünkü 2-3 gündür video atamıyorum. Upload'ı biraz kolay olsun. Dur bir dakika. Onu ha. Söylüyorum. Dün yoğun bakım, bugün yoğun bakın.
Bak ne oldu şimdi? He?
Evet arkadaşlar, <laughs> bu iğrenç espriyle bu bölümün sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölüm için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.